AKP Yalova Belediye Başkan Adayı ve AKP Milletvekili Meliha Akyol'un bulunduğu bir ortamda bir video paylaşıldı geçen gün. Muhteşem. İnsan ruhani olarak böyle zevke, huşuya kapılıyor. Zevki böyle gıptayla izliyorsunuz. Ve sevgili, artık ne diyeyim, bir tarikat şeyhi diyelim gene. Yani amma çok tarikat şeyhi varmış. Sağ olsun bu AKP sayesinde bunu da öğrendik. Bir tarikat şeyhi şöyle bir duada bulunuyor efendim. Allah'ım şeriatı bu ülkeye hakim kıl. Laikçilerin ve cumhuriyetçilerin sonunu getir diyor. Bir de amin çekiyorlardır Allah bilir sonunda. Şimdi bunu söyleyen bir belediye başkan adayı ve şu anda bir milletvekili Meliha Akyol. Bir milletvekili bunun söylenmesine izin veriyorsa daha büyük bir suç var mı Türkiye'de? Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya teşebbüs de bence bir. Ne dersiniz? AKP'de buna karşı bir eylem yapılır mı? Mahkemede? Ya da yarın birileri bunu hatırlar mı? Allah bilir. Kolay gelsin. Ne diyeyim?
Kardeşlerimizi de, vekil kardeşimizi de Allah'ın adaleti, anayasası, Hazreti Kur'an şeriat ile yaşamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Kur'an'ı şeriatı bu ülkeye hüküm eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi laiklerin, cumhuriyetçilerin, milliyetçilerin sonu getir. Hazreti Kur'an'ı şeriatı bu ülkeye dünya hakim eyle ya Rabbi.
Amin.